Evet arkadaşlar, hatırlıyorsanız ki en sonki hesabım hatırlıyorsunuzdur. Kenji çıkardım. Kenji çıkardım. Bir de Charlie çıkardım arkadaşlar. Ve arkadaşlar şunu fark etmişsinizdir. Bütün <clears throat> karakterlerim 100 kupa üstü. Yani 101, 102, 103, 103, 105, 105, 107 böyle böyle gidiyor. En çok kupalı karakterim Frank. Frank de 554 kupa. Neden? Neden diye sorarsanız, yani ben kupasını düşürdüm. Frank'in normalde 560'tı. Ben yani Frank'in kupasını düşürdüm. <coughs> Özür dilerim. Arkadaşlar sadece ilk videoma açıklama koydum. Yani diğer videolarıma hiç koymadım. Bir de arkadaşlar Shelly 400 kupa yapacağız bugün. Şu anda 397 kupa. Nerede? Bir de arkadaşlar Kenji bende 1-2 aydır var. Ben de 1-2 aydır video çekmiyorum. Yani 2 haftadır video çekmiyorum. Shelly'yi 400 kupa yapacağız. Arkadaşlar benim daha eski bir hesabım var. Yani o hesabıma şu anda giremiyorum ama benim eski hesaplarımda Surge ve Draco vardı.
Diğer hesabımda da benim o zamanlar iki tane hesabım vardı arkadaşlar. Bir tane hesapta Draco efsanevi sayıyorum. Draco, Sandy ve Draco, Sandy ve Surge vardı. Başka da bir şey yoktu. Bir de diğer hesabımda da Crow vardı. Brawl Stars var abi. Hadi vurduk. Benim eski hesabım 2021'lik bir hesap.
Gerekli işindeyim.
Aa, yeni karakter. Küçük Jessa.
Hayır, içeceğim. Tik
Tik alma.
Bu çok güzel.
Evet arkadaşlar, Shelly'yi 400 kupa yaptık. Bunu da 400 kupa yapabiliriz bir gün. Ben çoğu karakterimi 300 kupa yaptım arkadaşlar. Tara'yı da yapmak istiyorum. Hemen yapacağım. Evet arkadaşlar, 300 kupa yapmak için son maç. Şu anda Tara'yı 296 kupayım. 300 kupa yapmaya son maç. 5 dakika oldu. Biraz uzun oldu ya video. Neyse ama. İnşallah izlersiniz bu videoyu da. İzlemeyeceğinizi biliyorum ama izlemenizi umuyorum. İnşallah da izlersiniz yani. Oğlum benim videom 36 kişi görmüş. Tamam mı? Neden son videoma 79 kişi bakmış? Çok merak ediyorum. Neden? Benim son videom çok mu güzel ya? İlk videom daha güzeldi bence. Hardcore oynuyorumdur. İlk videom bence daha güzeldi. İlk videomu hardcore oynuyorumdur yazsanız çıkar yani. Ama ilk başta çıkmaz. Hardcore oynuyorumdur yazsanız çıkar. El Pro. El Primo.
Hayır ya. Arkadaşlar, ben 300 kupa yapacağım. Bekle. Evet arkadaşlar, 300 kupa da oldu. Bu kadar güzel, <laughs> bu kadar önemli. Daha güzel videolar gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, PES videosu bazı, yani PES videosu da gelir demiştim ya, aslında gelmeyebilir yani. Ya Brawl Stars ya da Minecraft videosu gelmiş. Gelir yani. Görüşürüz ve bay bay. Arkadaşlar, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bu Kenji'nin hakkını verelim. Her bir like Kenji ile bir kupa arkadaşlar. Her abonede, her abone kaç kupa olsun? Her abone iki kupa iki kupa Charlie ile arkadaşlar. Charlie burada. Charlie ile 300 kupa yaparız diye düşünüyorum. Bay bay.